Türk müziğinin efsane sanatçılarından İbrahim Tatlıses, soyadını taşıyan gıda şirketiyle dünyaya açılmaya hazırlanıyor. Önceki gün yeni yatırımlarını duyurmak için basın toplantısı yapan İmparator, czn Burak ve Nusret'i sözleriyle yerden yere vurdu. CZN Burak ve Nusret millete çamur satıyor. Takvimde yer alan habere göre, şimdilerde tüm dünya ülkelerinde bayilik anlaşmaları yaptığı duyuran Tatlıses, czn Burak ve Nusret için benim sayemde piyasaya çıktılar diyerek zehir zemberek açıklamalar yaptı. İkilinin çamur sattığını ileri süren İmparator, Tatlıses 1984'den beri var ama onlar yoktu. Kimseyi rakip görmüyorum. Kendi yemediğim şeyi kimseye yedirmem. Onlar benim yaptığım işi yapmıyor. İsot'un bilmem neyini alıyor. Zeytinyağının bilmem neyini kullanıyor, içine su mu katıyor ne katıyor. Biz onlar gibi su kullanmıyoruz. Onlar su ile kaynatıyorlar. İspat ederdim. Bakıyorsun çamur. Millete çamur satıyorlar herhalde.